Memur-Sen Konfederasyonu'nun değerli başkanı ve kıymetli yöneticileri, Kadın Komisyonu'nun değerli başkanları ve üyeleri, Mehmet Akif İnan Vakfı'nın kıymetli yöneticileri ve mensupları, bugün aramızda bulunan Moğolistan ve Bosna Hersek'in değerli sendika temsilcileri, kıymetli Mehmet Akif İnan dostları, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirler, kıymetli hocalarım, kıymetli bakanım, sözlerime başlamadan önce hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Memur Sen'in kurucu genel başkanı merhum Mehmet Akif İnan'ın 24. vefat yıl dönümü vesilesiyle organize edilen bu ödül töreninde sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Şair, eğitimci, sendikacı ve aksiyoner bir mütefekkir kimliğiyle kendisine her zaman saygı duyduğumuz, ortaya koyduğu fikir ve eylemlerle nesillere örnek teşkil eden değerli başkanımız, hocamız Akif İnan'ı vefatının sene-i devriyesinde rahmet, minnet ve saygıyla yad ediyorum. Onun adına ve saygınlığına yakışır nitelikteki böyle bir töreni her yıl başarıyla gerçekleştiren Mehmet Akif İnan Vakfı'nı ve Memur-Sen Konfederasyonu'nu kutluyor, emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Vefa duygusunun anlamlı bir örneği olan bu etkinliğin, kıymetli başkanlarım da ifade ettiler ama ben de ifade edeceğim. Bütün giysileri yırtsak yeridir, yeter bize vefa elbiseleri diyen merhum Akif İnan'ın hatırasını ve fikri mücadelesini hem yaşatma hem de gelecek nesillere aktarma noktasında etkin bir role sahip olduğuna inanıyorum. Merhum şairimizin vefatının üzerinden geçen zamana rağmen fikirlerinin, söylemlerinin ve eylemlerinin güçlü bir şekilde yaşatılıyor olması bu rolün en açık göstergelerinden bir tanesidir. Türkiye'den ibaret değiliz. Bütün bir İslam dünyasının derdiyle dertleniyoruz. Hatta sahip olduğumuz inanç ve temsil ettiğimiz medeniyetin gereği olarak bütün insanlığın sorunları ve ihtiyaçlarıyla muhatap ve sorumlu bir konumda bulunuyoruz. Değerli misafirler, bugün Türkiye'nin bu sorumluluğu yerine getirdiği ölçüde daha adil bir dünyanın inşasına öncülük etmek konusundaki tarihi misyonuyla dünyaya yeni ufuklar açacağı yadsınmaz bir gerçektir. Biz de bunun farkındayız.